Arkadaşlar merhaba, kanalıma videoma hoş geldiniz. Evde saç tıraşı nasıl olunur arkadaşlar, onu ben size göstereceğim. Kullanacağım ürünler, saç tıraşı nasıl yapılır, şuradan nasıl kesilir, buradan nasıl kesilir, izi nasıl kaybedebiliriz, onların hepsini ben size göstereceğim. Saç tıraşından ziyade e, sakal tıraşı da yapacağım arkadaşlar. Şöyle kısadan uzuna bir modelimiz var, onu yapacağız. Güzel bir modelimiz çıkacak. Siz de kanala abone olup bizi desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Like atıp abone olun. Mümkün olduğunca evde e, üç numara, dört numara gibi tarak varsa hafiften alın yani. Bak şimdi ben size göstereceğim burada. iki numara. üç numara arkadaşlar, şu anda benim yanlarım kısa. Yani burası bir iki buçuk vardır. Ben üç numarayı takacağım buraya. Şöyle gördüğünüz gibi. üç numara arkadaşlar. üç numarayla şu yanlarımı alacağım ben. Kademeli bir model vereceğim arkadaşlar.
Autonomy is an illusion. Autonomy is an illusion.
Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi yanları aldım ama çok belli olmuyor. Neden belli olmuyor arkadaşlar? Bir tık kısaltısını yaparsak çok girmiş oluruz. O yüzden de makinenin uçlarını şimdi siz, siz de tıraşı bilmediğiniz için e, sıfırdan girirseniz iz yaparsınız. O yüzden kaybedemezsiniz. O yüzden yanları şöyle alıyorum. Şimdi ben buraları falan da düzelteceğim. Tekrardan bu tarafa geçiyorum. Üstüm battı. Sıkıntı değil arkadaşlar. <laughs> Şimdi şöyle yanlarımızı aldık arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Uzun taraklı aldığım için o kadar çok izi belli olmuyor. Yalnız ne yapıyoruz? Şu saçı ortada şöyle birleştiriyoruz arkadaşlar.
Ben ne batıyorum ha. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Şu yanlarımızı aldık. Bu yanlarımızı da aldık. Enselerimizi de aldık. Şurada izler kaldı değil mi? Hiç makasa gerek yok arkadaşlar. dört numarayı takıyorsunuz. Anladınız mı? dört numarayı takıyorsunuz. Şurada kalan izleri bakın şimdi. Şu aynayı da alalım buradan. Şöyle bakın şimdi makineyi şöyle bakın yukarı doğru kaldırıyorsunuz. Şöyle. Şöyle yaparsanız saçınız mahvolabilir. Şöyle yukarı doğru bak bir oval veriyorum ben orada. Bakın. Şimdi şöyle bir gösterelim. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Bakın burada daha demin bir iz vardı değil mi? Bakın üç numarayla aldım. Orada iz gözüktü. Hiç kaçırmayın. Şimdi dört numarayı taktım. dört numarayla o iz olan tarafı böyle oval bir şekil verebilerek oval verdim arkadaşlar. Güzel bir bir tıraşladım. Görüyorsunuz iz yok. Anladınız mı? İz yok. Aynı şekilde buraya da geçiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bak şimdi. Hiçbir iz yok yani burada. Yani aynadan bakıyorum yakından da. Şöyle gördüğünüz gibi. Ne dedik? Saçınız uzunsa arkadaşlar bir üç numarayla alın. Çok az bir şey alıyorsa onun bir tık kısasını alın. üç numarayla girdim. Şurada kalan izleri de üçün bir üstünü. Yani üst modeline girdiğim için bir üst tarak arkadaşlar. Yani dört numarayı takıyoruz. O izi olan tarafı alıyoruz. İşlem bitiyor. Yani daha da bitmedi. Şimdi ben bu kısmı biraz daha incelteceğim. O yüzden hangi tarağı alıyorum? Yine dediğim gibi bir üst tarağını alacağım. Bakın. Şimdi ikiyi aldım. ikiyi takıyorum.
ikiye aldım. ikiyi taktım arkadaşlar. Bakın. Bakın iki numarayla yapıyorum ben bunu. iki numarayı taktım. Bakın güzel model çıkacak. Şöyle arkadaşlar ensemi de güzel bir tıraşladım. Şu an ensemi buradan görebiliyorum. Şimdi ne yaptık şimdi? Arkadaşlar iyi dinleyin. üç numarayla aldık. Üstün bir izi oldu. üç, e, onda bir dört ile aldık. İzi kaybettik. Bitti. Şu anda bu altları, üstleri, üç numarayla aldığımız yeri iki ile aldık. İz yapmıyoruz bak. İz yapmadan gidiyoruz. Kaç alacağız? Bir buçuk arkadaşlar. Ama bir buçuk yoksa bir ile alabilirsiniz. Şöyle de göstereyim. Bakın bir numara da burada. Bir numara arkadaşlar.
Autonomy is an illusion. Autonomy is an illusion.
Gördüğünüz gibi şu altları da bir ile aldım.
Şöyle kontrol ediyorum arkadaşlar.
Most people can't even decide what color to wear
Şu an gayet çok iyi gidiyoruz arkadaşlar.
Does it matter, man? Autonomy is an illusion.
Aynen. Havşama, havşama, havşama. Gıdıklanıyorum, gıdıklanıyorum. Şimdi evde e, makasınız yok, makası kesmeyi bilmiyorsunuz. O yüzden ne yapacaksınız arkadaşlar? Evde olabildiğince saç tıraşının e, tarakları arkadaşlar. En büyük tarağını alıyorsunuz. Yapacağınız iş şu arkadaşlar.
Autonomy is an illusion.
Bakın. Aşağıya doğru. Bakın saç kalmıyor, anladınız mı? Hı.
Bir fön çekiyoruz. Bakıyoruz arkadaşlar saçımız nasıl oldu? Bazı yerlerinde uzun var mı? Bazı yerlerinde uzun yok mu? Onlara bakacağız diye ufak bir fön çektim arkadaşlar. Şöyle bakıyorum saçıma.
Most people can't even decide what color to wear or which burger to eat. What the does it matter, man? Autonomy is an illusion.
Autonomy is an illusion. Autonomy is an illusion.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Evde saç tıraşı nasıl yapılır onu yaptık. Baştan sona kadar anlattık. Saçımızı e, tekrardan anlatayım arkadaşlar. Şu bölümü üç ile aldım. Şurada kalan izleri dört ile aldım. Ve kulak arkalarında kalan şuraları da arkadaşlar bir ile aldım. Bende bir buçuk vardı. Sizde bir numara olduğu için ben de bir ile aldım. Şu vaziyette yaptım arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz, bir döneyim. Döneyim, belki beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, yaptığım model bu arkadaşlar. Kısadan uzuna indim. Şu tarafları, şu tarafı arkadaşlar, sakalın şu bölgesini e, bir buçukta değil de bir ile alabilirsiniz. Aynen. Şurayı bir ile alabilirsiniz. Şu kısmı mandal var arkadaşlar. Makinenizin yanında bulunan, sağ sol tarafında olur belki. Mandalı geri çekip şöyle dediğim gibi kademeli yukarı doğru alabilirsiniz. Tekrar şurada bir iz kaldıysa onu da bir numara çekerek onu alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, benden diyeceğim bu kadar. E, aklınıza bir soru takıldıysa bana aşağıda yorumda yazın arkadaşlar. Mutlaka cevap vereceğim. E, bu video için de like atıp abone olursanız arkadaşlar, kanalıma destek olursanız yani çok seviniriz. Bizden ayrılmayın. Videoda takıldığınız bir şey varsa bana aşağıda yorumda yazın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, aşağıda yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.